Ailesinin de yalan şahitliğiyle dini bütün kızı istemeye giderler. Aile kızı verir. Düğünleri olur, evlenirler. Ama düğünden birkaç gün sonra çocuğun namaz kılmadığı ortaya çıkar. Namaz kılmıyor ve her gün içki içiyor, bağımlı. Kız bunu öğrenir ama ailem üzülmesin diye, duyuyorsa üzülür diye saklar bunu ailesinden, söylemez. Ama kendi namazına devam eder, kocasına olan vazifelerini de yerine getirir, hizmette aksaklık etmez ama ona da hep dua eder. Her akşam sarhoş gelir eve. Bir gün bile ayık kafayla gelemez. Kadın her gördükçe üzülür. Dua eder, namazında ağlar, Allah'a yalvarır. Kocası da kadının bu ona karşı olan hizmetine, saygısından memnundur. Ama utanır ama yapacak bir şey yok. Artık bu içkiye alışmış, bırakamıyor. Kötü alışkanlığını bırakamıyor. Utanıyor da ama bırakamıyor da. Yine bir gün kocası uyurken yataktan kalkar, yan odaya geçer, abdestini alır, namazına durur, namazını kılar. Namazını bitirdikten sonra elini açar. Allah'ım sana yalvarıyorum der. Eğer benim sana yaptığım kulluk, benim sana olan inancım, imanım, kıldığım namazlarım, yaptığım ibadetlerim, eğer senin dergahında makbul görüyorsa, eğer birazcık bir önemi varsa, onların hatırına benim eşimi bu içkiden soğut. Benim, eş, benim eşimi ıslah et ya Rabbi. Hidayet ver Allah'ım, yalvararak ağlar gözyaşları içinde. Allah'ım hidayet ver, Allah'ım hidayet ver. Senin gücün her şeye yeter. Koca uyanır, bir bakar ki karısı yatakta yok. Aha der, nerede bu gece vakti yatakta yok. Hemen kötü düşünmeye başlar, yatağından iner, oda oda aramaya başlar. Tam karısının olduğu odaya gelince eşin dibinde durur. Bir de bakar ki koca karısı seccadenin üstünde, namaz başörtüsü başında, ellerini açmış, kocası için dua ediyor. Yalvarıyor gözyaşlarında. Allah'ım eşime hidayet ver, eşimin günahlarını affet, bağışla onu da de diye dua ederken duyar ve kendinden utanır. Kalbine bu dua bir ok gibi saplanır.
Ağlamaya başlar. Ellerini o da açar. Allah'ım bağışla beni ya Rabbi der. Hele bak, ben eşim için ne kadar kötü düşündüm. O benim affım için sana yalvarıyor. Ve kocası orada tövbe eder. Eşine sarılır. Ağlar ağlar ve dua eder. Allah'ım sana binlerce şükürler olsun der. Artık eşi de namaza başlar. Akşamları erken gelir. Eşiyle birlikte namazlarını kılar. Evlerine huzur, bereket gelir. Evet, dua birçok e, kapıları açar. Eşi vazgeçmedi, dua etti onun için. Bırakıp gidebilirdi. Yalan söylediği için, içkici olduğu için bırakıp gidebilirdi. Ailesine de söyleyebilirdi. Olaylar daha da büyüyebilirdi ve o adam içkiyi hiç bırakmaya da bilirdi. Bazen sabırla, dua ile yaklaşmak lazım. İsyan etmek yerine bazen dua etmek gerekiyor. Bu hikaye aslında bunu bize anlatıyor. Evet, hikayeyi beğendiysen bu tür hikayelerin devamı için beni takip etmeyi, kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutma, olur mu? Sen yorum yaparsan ben anlatmaya devam ederim.